Biz tabii saat tam ikide sanki direkt geçebiliyoruz diye düşündük canlı yayına. Haliyle Heh, tamam, başladı mı?
Hocam yayındayız.
Tamam o zaman. Ee, herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi e, Kent, Çevre ve Yerel Yönetimler Araştırma ve Uygulama Merkezi olarak bugün sizlerle birlikteyiz. Ee, bir konuğumuz da var. Doktor Önder Bozkurt, e, AFAD Başkan Yardımcımız. Kendisi bugün bizlere AFAD'ın İnsani Yardım Faaliyetleri konusunda bir webinar verecek. Aynı zamanda kendisi merkezimizin danışma kurulu üyesi. Çok teşekkür ediyoruz bizimle bu ilk faaliyetimizde beraber olduğu için. Ee, tabii e, evet, çok teşekkür ediyoruz Önder Bey.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ee, öncelikli olarak ben sizlere Önder, e, Doktor Önder Bozkurt'u tanıtmak istiyorum. E, sonrasında da kendi sunumunu e, dinleyeceğiz. bin dokuz yüz seksen bir yılında Hatay'ın Yayladağ ilçesinde doğdu. İlk orta ve lise öğrenimini Yayladağ'ında tamamladı. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden iki bin iki yılında mezun oldu. iki bin üç yılında askerlik hizmetini yaptı. iki bin dört yılında Hatay Valiliğinde kaymakam adayı olarak Mülki İdare Amirliği mesleğine intisap etti. iki bin beş iki bin altı yılları arasında dokuz ay süreyle yurt dışı eğitimini İngiltere'nin Manchester Üniversitesi'nde tamamladı. Elazığ Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü İletişim Anabilim Dalı'nda yüksek lisans programını başarıyla tamamladı. Gazi Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Anabilim Dalı'nda başlayan doktora çalışmalarını Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Lisansüstü Eğitimi Enstitüsü'nde sürdürerek yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi yılında mezun olmuştur. Adana Saimbeyli, Bilecik İnhisar ilçelerinde kaymakam vekilliği ve ardından da iki bin yedi iki bin sekiz yılları arasında Kütahya Pazarlar, iki bin sekiz iki bin on yıllarında ise Elazığ Maden Kaymakamlığı görevlerinde bulunmuştur. iki bin on yılında Hakkari Vali Yardımcılığı görevine, iki bin on üç yılında ise Sakarya ili Söğütlü, Söğütlü İlçe Kaymakamlığı'na atanmıştır. Ardından iki bin on beş yılı yaz kararnamesiyle İller İdaresi Genel Müdürlüğü'ne Şube Müdürü, on sekiz Ağustos iki bin on yedi tarihli İçişleri Bakanlığı Müdürler Encümeni kararıyla İller İdaresi Genel Müdürlüğü'ne Daire Başkanı olarak atanmıştır. sekiz Ağustos iki bin on dokuz tarihli resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Mülkiye Müfettişliği görevine atanan Doktor Önder Bozkurt, on dokuz on bir iki bin yirmi tarihinden itibaren AFAD Başkan Yardımcılığı görevini sürdürmektedir. Kendisi evli ve iki çocuk babasıdır. E, bu bağlamda Önder Bey'i tanıttıktan sonra sözü e, kendisine bırakmak istiyorum. E, özellikle de tekrar bir kez daha e, ASBÜ'ye verdiği destek için, merkezimize verdiği destek için de teşekkür etmek istiyorum. Buyurun Önder Bey, söz sizde.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
E, hakikaten çok sağ olun, gördük sizleri. E, tabii bazen böyle e, tabii bu kişi kim, e, özgeçmişinde neler var, işte e, tecrübeleri neler dediğiniz gibi bunda katılımcılarımızın e, Haziran'da bilmesi de faydalı oluyor. Ama sizleri de yorduk, ona da üzüldüm bir an. E, çok teşekkür ederim hocam, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
E, hocam ben bugün sunumumda birkaç noktayı e, özellikle vurgulamak istiyorum. E, öncelikle e, teşekkür ediyorum böyle bir e, önemli bir e, etkinlikte. İlk e, merkezimizin ilk etkinliğinde e, bizleri davet etmenizden dolayı ayrıca e, mutluluk duyduk, memnuniyet duyduk. Çok teşekkür ediyorum. E, sizleri tanıdığımızdan itibaren gerek sizler gerekse öğrencilerimiz, yüksek lisans öğrencilerimiz olsun. E, AFAD'da da bir ara sizleri e, misafir etmiştik. Burada güzel diyaloglarımız oldu. İnşallah bu iletişim halinde olmamızı devam ettiririz. E, karşılıklı bilgi alışverişinde bulunuruz, istişarelerde bulunuruz ve inşallah bu da hem e, akademik anlamda bilimsel çalışmalara yansır, hem de AFAD'ın kendi kurum kültürlerine olumlu sonuçlar olarak döner. Bunu da canı gönülden temenni ediyorum ve bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum ve şu an programda olan, bizleri izleyen katılımcılara da saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Bugün Aslı Hocamızın girişimleriyle, koordinesiyle hayata geçen bu webinarda, bu etkinlikte ben sizlere AFAD'ın uluslararası insani yardım faaliyetleri konusunda bilgiler aktarmak istiyorum. Öncelikle şu hususu belirtmem lazım ki iki bin on sekiz yılında dört nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle AFAD'ın teşkilat yasasında önemli bir değişiklik oldu. Söze buradan başlamak istiyorum. iki bin dokuz yılındaki beş bin dokuz yüz iki sayılı Afet ve Acil Durum Teşkilatı'nın kurulması ilgili kanunda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yapılan değişiklikle yurt içinde ve yurt dışında insani yardım operasyonlarının yapılması ve koordine edilmesi ile bu konuda politik önerilerin geliştirilmesi AFAD'a bir görev olarak verildi. iki bin dokuz yılında AFAD bunu hem ülkemiz içerisinde hem de iki bin on bir yılından sonra malumunuz Suriye krizinden sonra ülkemize sığınan Suriyelilere yönelik başlatmış olduğu bu insani yardım çalışmalarını iki bin on sekiz yılında yasal dayanağıyla birlikte insani yardım operasyonu yapılması yanında bununla ilgili politik önerilerin geliştirilmesi olarak da kendine görev alarak, görev üstlenerek devam ettirmekte. Ee, insani yardım dediğimizde aklımıza ne geliyor? Hem doğa kaynaklı felaketlerde, afetlerde hem de siyasi krizler ve sosyal çatışmalar neticesinde meydana gelen açlık, susuzluk, kıtlık, geçici barınma, sağlık, e, salgın hastalık ve benzeri nedenlerle ihtiyaç sahibi olan yerler için uluslararası toplumun istikrarında önemli bir yer tutan siyasi, ekonomik ve askeri amaçlardan bağımsız bir şekilde yapılan yardım faaliyetleri olarak insani yardımları tanımlamak mümkün. Ee, burada e, AFAD'ın iki bin on sekiz yılındaki Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı ile ilgili dört nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle verilen görevin e, akabinde AFAD'ın uluslararası insani yardımları koordine eden bir dairesi de kuruldu.
iki bin on sekiz yılında kurulan bu dairenin ismi de tamamıyla insani yardım faaliyetlerinin koordinesine münhasır olarak teşekkül etmiş oldu. Bu dairemizin de ismi Dış İlişkiler ve Uluslararası İnsani Yardım Daire Başkanlığı şeklinde teşekkül etmiştir. Tabii insani yardımlarla birlikte AFAD'ın koordinesinde e, özellikle ülkemizde son yıllarda, belki son on, belki son yirmi yılda e, insani yardım faaliyetlerinin yanında istihdama yönelik, eğitime yönelik, altyapı yatırımlarına yönelik de yardımlar yapıldı. E, birazdan detaylarını vereceğim. E, ülkemize e, gelen Suriyelilerin, e, ülkemize sığınan Suriyelilerin sadece temel insani yardımlarıyla değil, onların böyle istihdamı ile ilgili, onların e, sosyal hayata entegrasyonu ile ilgili de çalışmalar yapıldı. Aslında bu sefer baktığımızda karşımızda insani yardım kavramından daha geniş bir kavram olarak kalkınma yardımı kavramını buluyoruz. Bunu da e, ilerleyen e, dakikalarda sizlere arz edeceğim. Tabii AFAD bu görevlerini yaparken e, birçok kurumla, kuruluşla ve S T K ile ve aynı zamanda özel kesimle de e, istişare etmekte, koordine etmekte ve işbirliklerini sürdürmekte. E, en başta e, küresel aktör niteliğini kazanan e, Türk Kızılay'ı, e, TİKA, Türk İşbirliği Kalkınma Ajansı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, e, keza e, Yunus Emre Enstitüsü, Türkiye Maarif Vakfı, e, Diyanet İşleri Başkanlığımız, hatta Türk Hava Yolları gibi uluslararası çapta tanınırlığı, bilinirliği son on yıllarda, son yirmi yıllarda artmış olan kurumlarımızla işbirliği ve koordine içerisinde AFAD bunları yürütmekte. Ee, Bangladeş'ten bir örnek vermek gerekirse, yaklaşık bir buçuk iki ay önce e, Cox's Bazar dediğimiz alanda e, Arakanlı Müslüman kardeşlerimizin e, sığındığı, e, barındığı Cox's Bazar bölgesinde e, Arakanlı Müslümanların yaşadığı bu alandaki sağlık e, tesisine bir saldırı, bir e, yangın e, olayı ortaya çıkmıştı. Biz hemen AFAD olarak e, burada gerekli reaksiyonu gösterdik ve hemen az önce sözünü etmiş olduğum Dış İlişkiler ve Uluslararası İnsani Yardım Dairemiz kendi ekibiyle e, Bangladeş'teki Büyükelçiliğimizle temas kurarak yine az önce sözünü etmiş olduğum diğer kurumlarımızla işbirliği halinde iki üç hafta gibi kısa bir zaman içerisinde yanan sağlık tesisini, hastaneyi hayata geçirdiler. Ve sadece onunla da kalmadılar. E, bölgenin şartlarına, coğrafi ve iklim şartlarına göre oluşturulan bambu evlerin de yapımını hızlı bir şekilde koordine ettiler. Dolayısıyla burada baktığımızda AFAD e, gücünü, küresel aktör olma gücünü ülkemizdeki bu alanda faaliyet gösteren diğer kurumlarla işbirliği halinde e, yerine getirmektedir. Tabii sadece ulusal anlamda işbirlikleri değil, uluslararası alanda başta Birleşmiş Milletler çatısı altında faaliyet gösteren e, U N D P gibi kalkınma programlarından tutun da e, İnsani Yardım Ofisi, OCHA dediğimiz İnsani Yardım Ofislerine kadar birçok e, uluslararası kuruluşla da işbirliği halinde bu faaliyetlerini yürütmektedir.
Bizler yapmış olduğumuz bu faaliyetleri, çalışmaları az önce sözünü ettiğim uluslararası kuruluşların da takip ettiği e, çeşitli e, dijital platformlarda da yayınlamaktayız. Oraya da bilgi notları göndermekteyiz. İşte ilk aklımıza gelen Relief e, Web, e, U N OCHA'nın kendi kurumsal sitesi, Humanitarian Response gibi birkaç sitede e, yapmış olduğumuz bu faaliyetleri de ilan etmekte ve yayınlamaktayız. Şöyle bir baktığımızda e, insani krizlerin son yıllarda arttığını da görmek mümkün. E, sadece Suriye kriziyle değil, malum iki bin on birdeki Arap Baharı öncesinde ve giderek iki bin on bir yılında artan, iki bin on bir yılı sonrasında artan e, ve çevre ülkelerimizde özellikle gördüğümüz daha çok istikrarsızlaşan ve bölgedeki çatışmalardan, iç çatışmalardan kaynaklı huzursuzlukların yaşandığına şahit olmaktayız. Hem yakın coğrafyamızda hem de uzak, uzak coğrafyamızda buna örnek vermek mümkün. E, Yemen'den Somali'ye, Etiyopya'dan Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne, Afganistan'a kadar birçok alanda insani krizlerin yaşandığını ve ciddi anlamda insanların bu bölgelerde yerlerinden edildiğini görmekteyiz. Bu noktada e, az önce sözünü etmiş olduğum Relief Web internet adresinden bir istatistik bilgi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, uzun süren insani krizlerin yaşandığı ülke sayısı iki bin beş, iki bin beş yılında on üç iken iki bin on dokuz yılında otuz bire yükselmiştir. Yani yaklaşık on dört yıllık zaman zarfında iki katına e, yaklaşan bir artış söz konusu. E, yine az önce sözünü ettiğim OCHA, Uluslararası İnsani Yardımlar Ofisi, Birleşmiş Milletler çatısı altında faaliyet gösteren uluslararası kuruluşun verdiği bilgilere, yayınladığı raporlara göre iki bin on dokuz yılında kırk iki milyon insanın ülke içinde göç etmek zorunda kaldığını öğreniyoruz. Ki en yakın örnek yine hemen sınırlarımızın yakınındaki İdlib bölgesinde yaşanan e, zorunlu göçe tabi tutulan e, Suriyelilerin örneğini vermek mümkün ki birazdan onunla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim. E, AFAD'ın çalışmalarına baktığımızda e, bizim yayınladığımız uluslararası insani yardım raporlarında da vurguladığımız üzere beş kıtada altmıştan fazla ülkede, hatta altmış beş ülkede bizatihi yardım yapıldığını, insani yardımlara ulaştığını söylemek mümkün. Tabii bu yardımlar dediğimizde ilk aklımıza e, gıda paketi, gıda kolisi, su, sanitasyon gibi e, yardımlar gelmesin. E, temel insani e, ihtiyaçların karşılanmasını e, öngören bu yardımların yanında biz az önce sözünü etmiş olduğum ülkelerden herhangi bir afet ve acil durum sonrası gelen insani yardım çağrılarını da afetler sonrasındaki e, arama kurtarma faaliyetlerinde de bizatihi bulunuyoruz. Bunlar da insani yardım kavramlarının e, içini dolduran, e, kapasitesini genişleten bir e, yaklaşım. Dolayısıyla hem afet ve acil durumlarda hem de e, Yaşanan çatışmalar ve sosyal huzursuzluklar sonucu oluşan göç dalgalarına cevap verme noktasında insani yardımların e, AFAD tarafından koordine edildiğini söylemek mümkün. Bu noktada bir istatistik bilgiyi paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi yılı içinde başkanımız e, tarafından ülkemiz adına on sekiz ülkeye toplam dört nokta üç yüz doksan üç milyon, dört nokta üç milyon A B D doları tutarında insani yardım faaliyetinde bulunduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece iki bin yirmi yılında on sekiz ülkeye dört nokta üç milyondan fazla insani yardım faaliyetinde bulunmak mümkün. Az önce birkaç ülke ismini saydım. Biraz daha çeşitlendirmek, detaylandırmak gerekirse Mozambik'ten Panama'ya, Guatemala'dan Honduras'a, Nijer'e, Çad'a, Sırbistan, Filipinler'den Özbekistan, Irak, Bangladeş, Cibuti ve Arnavutluğa kadar iki bin yirmi yılında on sekiz ülkeye yardım yaptığımızı belirtmek istiyorum bu vesileyle. Ee, az önce afet ve acil durumlardan bahsettik. Hırvatistan örneğini hemen vermek istiyorum. Ee, yakın zamanda meydana gelen deprem afeti sonrasında Hırvatistan'ın yardım talebine de ivedi bir şekilde cevap verdik ve bu çerçevede afet ve acil durumların etkisini azaltmak amacıyla Hırvatistan'a e, yaşam konteynerleri, temel insani yardım malzemelerini de ulaştırdık. Şimdi e, izin verirseniz iki bin on bir yılı sonrasında e, özellikle e, Suriye kaynaklı e, dış göç olgusuna ve e, bu anlamda sınırlarımıza Suriyeli e, kardeşlerimizin, misafirlerimizin, e, bizim ortak geçmişimizin olduğu insanların e, can güvenlikleri e, sebebiyle sığınmaları ve arkasından AFAD'ın diğer kurumlarla yapmış olduğu işbirliği çalışmalarından bahsetmek istiyorum. E, bu noktada bir e, özel bilgi de vereyim. Ben de Hatay'ın Yayladağ ilçesinden e, dünyaya geldim. Hocamız da sağ olsun önce tanıttılar. Yayladağ ilçesine ilk e, olarak Suriyeliler geliyor. İlk Bayırbucak Türkmenleri ve Suriyeli Arapların Yayladağ ilçesine iki bin on bir yılının Nisan ayında iki yüz elli iki kişiyle geldiğini görüyoruz. Burada AFAD'ın ilk reaksiyon gösterdiği durum hemen anında e, hem sınırın sıfır noktasında hem de ülke içinde kampların kurulması oldu. Ve iki bin on bir yılından iki bin on sekiz yılına kadar yedi yıllık zaman zarfında yirmi altı ilimizde üç yüz, üç yüz bine yakın e, Suriyeli'yi e, misafir etti, barındırdı. iki bin on sekiz yılı Mart ayında AFAD ülke içindeki kamplarda yaşayan Suriyelilerin e, genel kamp yönetimiyle birlikte iş ve işlemlerini imzalamış olduğu bir protokolle Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'ne devretti. Peki AFAD'ın sorumluluğu o zaman nerede kaldı? Yurt içinde e, bu kampların devrinden sonra AFAD sınırlar ötesinde, ülkemizin sınırları ötesindeki kampların yönetiminde, sevk ve idaresinde bizatihi koordine üstlenen, e, bizatihi görev icra eden bir birim haline geldi. Dolayısıyla iki bin on sekize kadar AFAD'ın e, ülke içindeki sınırdan gelen e, Suriyelilerin barındığı, yabancıların barındığı kamplarıyla ilgili yönetiminde iki bin on sekizde Göç İdaresi'ne geçmesi ve AFAD'ın da e, sınır ötesindeki kampların e, barınma alanlarının sevk ve idaresinde görev üstlendiğini görüyoruz. Yine tam bu noktada özellikle e, Kuzey Suriye bölgesinde, Suriye'nin kuzeyinde Ülkemize yönelik e, tehdit ve tehlikelerin arttığı zamanlarda, özellikle hatırlayacağınız e, Ağustos ayının iki bin on altı yılı senesinde, iki bin on altı yılının Ağustos ayında Fırat Kalkanı Harekatı ile başlayan, arkasından Zeytin Dalı, arkasından hepinizin bildiği Barış Pınarı Harekatı ve İdlib Gerginliği Azaltma Bölgesi'nde de AFAD bizzatihi çeşitli görev ve faaliyetlerini yürüttü ve sürdürdü. Burada baktığımızda gerek Barış Pınarı Harekatı kapsamında, gerek Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde, gerek Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde, gerekse İdlib Gerginliği Azaltma Bölgesi'nde dört farklı alanda AFAD'ın yürütmüş olduğu insani yardım faaliyetleri hakkında da sizlere bilgi vermek istiyorum. AFAD bu noktada ne yapıyor? Suriye'nin kuzeyindeki bu yerleşim alanlarında neler yapıyor? Bunu dört temel e, noktada açıklamak mümkün. İlki, AFAD burada insani yardımların koordinesini yapıyor. Az önce kısaca bahsettim. AFAD burada kurulan kampların yönetimini yapıyor. AFAD buradaki nüfus hareketlerinin yerinde koordinesinde diğer kurumlarla işbirliği yapıyor ve AFAD burada lojistik faaliyetlerinde bulunuyor. Sadece lojistik faaliyetlerle ilgili bilgi vermek gerekirse Kilis ilinin hemen e, ilerisinde Ray dediğimiz, e, Çoban Bey olarak adlandırdığımız e, noktada AFAD'ın kurmuş olduğu bir lojistik merkezimiz var. Orada hem adı üzerine lojistik malzemelerimizin e, sevk ve idare edildiği bir merkez, hem de içinde günlük yüz bin kapasiteden fazla ekmek pişirilen bir fırın var. Ve bu o bölgedeki bütün köylere, kamplara bu yardım faaliyetlerini ulaştırmaktadır. Kampların yönetimiyle ilgili de bilgi vermek gerekirse kısaca sizleri fazla yormadan Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nden diğer e, İdlib Gerginliği Harekat Bölgesi'ne kadar e, yetmiş biri düzenli, bin üç yüz sekizi dağınık olmak üzere bir buçuk milyondan fazla nüfusun bu bölgelerde yaşadığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine yeri gelmişken İdlib gerginliği azaltma bölgesinde ulusal basından da yakından takip edeceğiniz üzere İdlib'de bizler e, ülkemiz sınırlarına yönelmiş olan e, dış göçün yerinde kontrol edilmesi amacıyla biriket evlerin e, daha daha çok insani yaşam e, faaliyetlerini yürütebileceği, insanların daha rahat edebileceği biriket evler projesini biz e, hayata geçirdik. E, elli binden fazla taahhüt ettiğimiz biriket evin birçoğunu bitirdik, birçoğunu tamamladık ve oradaki ailelerin bu biriket evlere yerleşmelerini de temin ettik. Bu noktada özellikle AFAD Başkanlığı koordinesinde ulusal S T K'larımızla işbirliği halinde yürütülen bu çalışmalar aslında dünyaya örnek oldu. Tabii dünyaya örnek oldu, biz bundan gurur duyuyoruz ama buradan da bu vesileyle tekrar seslenmiş olalım, çağrımızı yinelemiş olalım. E, dış göçün yönetilmesinde e, özellikle Avrupa Birliği başta olmak üzere ülkemizin yalnız bırakıldığını da görüyoruz. Bu sorumluluğun tamamıyla Türkiye üzerine e, devredildiğini, sanki sadece Türkiye'nin sorunuymuş gibi algılandığını görmek mümkün. Daha geçtiğimiz yılın Ocak ayında Edirne sınırlarında yaşanan manzaralara hepimiz şahit olduk. Yunanistan sınır makamlarının göçmenlere yönelik muamelelerini hepimiz radyo ve televizyon ekranlarından izlemiş ve dinlemiş olduk. Dolayısıyla burada şunu bir kere daha vurgulamak gerekir ki ülkemiz sadece kendi sınır güvenliğini burada sağlamakla kalmıyor. Avrupa Birliği'nin de çevresindeki ülkelerin de e, sınır güvenliğine ve dış göç olgusuyla karşılaşmaları noktasında aslında bu göçü absorbe de ediyor. Absorbe etmekle de kalmıyor. Göçe maruz kalan insanlara temel insani yardımlarla birlikte özellikle istihdama yönelik, eğitim ve sağlık konularına yönelik, altyapıya yönelik çalışmalarda da bulunuyor. Ee, ve ben bu cümlelerle e, bana ayrılan süreyi de fazla aşmadan sözlerime son vermek istiyorum. E, bundan sonraki etkinlikler yine olursa, bizler yine e, e, davet edilirsek, çağrımız olursa her zaman hazırız. Bilgilerimizi paylaşmaktan, e, yeni bilgiler öğrenmekten de ayrıca mutluluk duyarız. E, bunu da belirtmek istiyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sayın AFAD Başkan Yardımcımız Doktor Önder Bozkurt'a verdiği değerli bilgiler için. Özellikle çok yol gösterici ve gerçekten de alanla ilgili çok yeni ve güncel veriler olması açısından da bizim için önemliydi. Ee, tabii afet ve insani yardım konusu, afet yönetiminin önemli bir bileşeni olan açıkçası insani yardım konusu son dönemde Türkiye için özelinde de baktığımızda çok önemli bir hale geldi. Ee, ve bu bağlamda da hem teori hem de uygulamanın bir arada ele alınması da gerekiyor. Ee, ve tabii afet yönetimi bağlamında hani, e, insani yardım son yıllarda daha e, konuşulur, üzerinde düşünülür hale geldi. Biz de ASPİ olarak bu alana hizmet vermek üzere bir yüksek lisans programı da başlattık. Afet ve İnsani Yardım tezli ve tezsiz İngilizce ve Türkçe yüksek lisans programları. En azından teoriyi oluşturmaya, akademik altyapıyı oluşturmaya ve bu anlamda da tabii ki değerli kurumlarımız AFAD gibi değerli kurumlarımıza da destek olmaya devam edeceğiz. Tabii çok önemli bir konuydu. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Eğer soru varsa biz soruları alabiliriz katılımcılarımızdan. Ee, var mı soru? Zoom grubunda olan arkadaşlarımız, öğrencilerimizden soru varsa oradan alabiliriz. Herhalde YouTube üzerinden soru yok. Şu anda YouTube üzerinden soru gelmemiş. Bizim arkadaşlarımızdan, öğrencilerimiz de şu anda bizimleler. Zoom odasında beraberiz. Hocalarımızdan da katılanlar, destek veren hocalarımız da var. Teşekkür ediyoruz onlara da. Selman Hocam. Eğer sorular varsa soruları alabiliriz. Yoksa biz değerli vaktimizi daha fazla almayalım.
Hocam, ben çok teşekkür ediyorum hakikaten.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
E, şimdi de e, bir randevumuz vardı, oraya yetişeceğim.
Tamam, tamam. Çok teşekkürler.
E, çok teşekkürler. İnşallah faydalı olmuştur. Her zaman biz faydalı güzel işlerin yanındayız.
Evet. Evet.
E, İnşallah da böyle müstakim üzere oluruz. Çalışmalarımızı en iyi şekilde yürütürüz. Sizlerle işbirliği halinde. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hoşça kalın.
Bizler de ASPİ olarak elimizden gelen her türlü desteği vermeye hazırız. Çok teşekkür ediyoruz.
Eksik olmayın.
Herkese çalışmalar, iyi günler.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.